Rüyada kan görmek, birçok farklı anlam taşıyan güçlü bir rüyadır. Genellikle sağlık, enerji, güç ve bazen de sıkıntılarla ilişkilendirilir. Rüyanın tam yorumu, kanın nasıl ve nerede görüldüğüne bağlı olarak değişir. Eğer rüyanızda vücudunuzdan kan aktığını gördüyseniz, bu fiziksel veya ruhsal bir yorgunluk yaşadığınıza işaret edebilir. Kan kaybı görmek, enerjinizin düştüğünü ve bazı konularda kendinizi tükenmiş hissedebileceğinizi gösterir. Bu rüya aynı zamanda maddi kayıplar veya güven kaybı anlamına da gelebilir. Bir yerden kan aktığını görmek ise, geçmişte yapılan bir hatanın veya pişmanlık duyulan bir olayın bilinçaltına yansıması olabilir. Eğer rüyanızda başkasının kanını gördüyseniz, bu size zarar vermek isteyen biri olabileceğini veya çevrenizde dikkat etmeniz gereken bir durum olduğunu işaret edebilir. İslami rüya tabirlerine göre rüyada kan görmek, bazen haram mala veya yanlış yollara sapmaya da işaret edebilir. Eğer elbiseye bulaşan bir kan gördüyseniz, çevrenizde sizi aldatmaya çalışan bir kişi olabilir. Bu tür rüyalar uyarıcı niteliktedir ve kişinin dikkatli olması gerektiğini gösterir. Ancak rüyada kan görmek her zaman olumsuz değildir. Eğer rüyanızda kan bağışı yaptığınızı veya bir yarayı iyileştirdiğinizi gördüyseniz, bu rüya geçmişte yaşadığınız bir sorunu geride bırakacağınızı ve ruhsal olarak güçleneceğinizi işaret eder. Kanın rengi de rüyanın yorumunu etkileyebilir. Açık renkli kan görmek, bir sıkıntının kısa sürede geçeceğine, koyu renkli kan görmek ise geçmişten gelen bir sorunun hala etkisini gösterdiğine işaret edebilir. Rüyada kan görmek, kişinin ruhsal ve fiziksel durumuyla doğrudan bağlantılıdır. Eğer böyle bir rüya gördüyseniz, hayatınızda dikkat etmeniz gereken durumları gözden geçirebilir ve bilinçaltınızın size vermek istediği mesajı anlamaya çalışabilirsiniz. Peki siz rüyanızda nasıl bir kan gördünüz? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım.